Paris'te bir işe girmiştin demiştin. Bu önce kendi işini kurdun.
Evet. Evet.
Sonrasında bir kendi hayatımda deneyeyim diye Paris'e atılıyorsun.
Evet.
Paris'te de bu yeni dünya pek bir ya ailenin yanına istiyorsan gidebilirsin ama kendi kanatlarını kullanmayı öğrendiğin bir dünyaya attın kendini.
Evet.
Şimdi Paris'te bu tek başına çalışırken seni en çok seni zorlayan birkaç deneyim olmuş olması lazım ve bazıları mesela bilmiyorum, tek başınasın, sorunu çözmen lazım.
Evet.
O sorun neydi? Çok yani detaya anlatabileceğin bir tane hikayen varsa o konuda anlatabilirsin. Bunun sonrasında bu işin içinden nasıl sıyrıldın? Kendi içinde nasıl hissettin? Çünkü dediğin gibi hani her şey pırıl pırıl görünürken alt tabanda sonuç olarak hepimiz insanız ve çok insani durumlar oluyor ve her hangi işe girersek girelim farklı farklı kişiliklerle de muhatap olmamız gerekiyor. Farklı farklı durumlarda kendimizi bulabiliyoruz. Ve bir yandan da açıkçası bu hikayelerinde sevdiğim kısmı bu. Çünkü insanlar gerçekten özdeşleşebiliyorlar. Çünkü her insanın başına belli başlı şeyler geliyor yani. Hani
Evet. Ya ben hep aslında hep başıma gelen kötü şeyleri birazcık öncesinden hissediyormuşum gibi hep uzak kalıyormuşum ama yine de bir burnumu sokayım gibi olduğum bir olaylar hep oluyor, geliyor başıma. En azından tamam canım yandı bir daha yapmayacağım diyorum. Ben hep hayatım boyunca ajans, influencer hani konularına çok fazla girmek istemedim. Çünkü çok stresli aslında ortamlarda. Ama yine de Paris'te son bir iş olarak hani hiçbir ajansta çalışmamıştım ve bir ajansta çalışmak gerçekten hani diğer normal kurumsal hayata göre çok daha başka. Çünkü farklı.
bir soru sorabilirim orada. Kusura bakma böldüm ama mesela influencer dünyası çok stresli bir hayat dediğinde genel olarak insanların algısı ya influencerlar aslında hayatı yaşıyor, ne stresli ya falan. Bunu birazcık açabilir misin devam etmeden?
Evet ya şöyle, influencerlar kendi, nasıl anlatayım, kendi dünyalarında çok güzel hayatlar aslında yaşıyor. Evet, çok hani kolay görünse de yani ben hep şeyi savunuyorum bir kere, hani influencer işi kolay diyor birçok insan ama aslında kolay değil çünkü sizin şu anda gördüğünüz birçok insan 100 bin, 200 bin, 300 bin takipçiye gelmiş profiller. Bunun öncesi de var. Bunun ben hani bahsettiğim gibi 2 sene boyunca benim videolarımı kimse de izlemezken video çekmiş olmam da var. Hani tamam bazı insanlar bir anda parlıyor ama o parlayana kadar gelene kadar da hani hiçliğe çalışıyor aslında insanlar. Yani bunun ön tarafı yani eline hiçbir para, hiçbir ürün, hiçbir işte tanınmışlık eline geçmezken senelerce bunun üzerine çalışan insanlar var. O yüzden hani bunları hani bu şey gibi hani bir oyuncu bir diziye geldi, ünlendi. Tamam onun için çok kolay oldu ama onun da aynı şekilde hani seneler boyunca tam bunun bir eğitimi yok ama yani seneler boyunca harcadığı eforlar sonucunda bir yere geliyor. Hiç kimse bir gün kalkıp telefon alıp "Aa ne güzel benim bugün 100 bin takipçim var, bugün artık influencer olayım" demiyor.
Ya o yüzden hani influencerların da hani influencerlığın da bu kadar hani kolay bir işmiş gibi gösterilmesi de tamam, sonuç kolay olarak çıkıyor ama arkada hani çekilen videolarda, çekilen prodüksiyonlarda, ajanslarla birlikte hani görüştüğünüz stratejide hani öyle bir dünya değil. Bu bir kere hani dış görünüş olarak. İç izlenim olarak da hani influencerlarda ben mesela dediğim gibi hani hiçbir zaman tek başıma sadece influencerlık yapmak istemedim. Çünkü sadece influencer olmak demek sadece kendi hayatından para kazanmak demek. Kendi kişiliğinden para kazanmak demek. Bu bir oyuncu olmanın da daha üstü. Çünkü oyuncuyken sete geliyorsun, başka bir karaktere bürünüyorsun ve eve gittiğinde yine kendinsin. Influencerken yani ben özellikle hani farklı farklı ajanslarla çalıştım bu influencerlık kariyerim boyunca. Bazen senin hayatını senarize etmeye çalışıyorlar. Bazen saçını kestiremiyorsun çünkü saç markasıyla bir şey yapacaksın. Bazen yani çok saçma bir şey ama mesela kilo aldığında bile hani bazı işleri yapamıyor hale geliyorsun. Sevgilin oldu mu farklı işler yapabiliyorsun. Çocuğun oldu mu farklı işler yapabiliyorsun.
Aynı zamanda da sosyal baskı yaptığın için tüm sosyal insanların yorumları, tamamen bu yorumları taşıyorsun.
Evet. Ya orada evet, yani bir kamerayı alıp evine sokuyorsun. Tamam, ne göstermek istediğin ne göstermemek istediğin sana kalmış. Ama hiçbir şey göstermediğin zaman da o zaman takipçilerin o arandaki bağ aslında hani kopuyor. O yüzden hani birazcık özel hayatını da göstermen gerekiyor. Hani gerçekten kendin üzerinden para kazanmak inanılmaz psikolojik bir baskı bence. O yüzden ben her zaman bütün gelirimi kesinlikle sadece bunun üstüne bağlamak istemiyorum dedim. Çünkü kendim bazı insanlar yapabiliyor ve gerçekten hani ona çok saygı duyuyorum. Çünkü o da çok zor, gerçekten psikolojikman çok zor bir şey. Ben kendime hani bunu yapamam diye düşündüm. Hani diyorsun ya hani uçak kaçırıyordun, şey yapıyordun. Hani daha önce çalıştığım ajanslarda bunu bana senaryo olarak veriyorlardı. Uçak kaçırıyormuşsun gibi yap da daha çok izlensin. İşte ne bileyim başına kötü bir şey gibi gelmiş yap da daha çok izlenme gelsin. Hani ben böyle bir şey olmasını istemem. Ben kendi hayatımı paylaşayım. Takip etmek isteyenler etsin. İstemediğim şeyleri de paylaşmayayım. Hani birazcık daha o mesafeyi koruyup hani işlerim üzerinden yürümesini tercih ediyorum gerçekten.
Ya o otantiklik zaten açıkçası bir insan kendisi olabildiği zaman en düzgün bir şekilde insanlarla da bağ kurabiliyor. O otantiklik, insanlar bazen gerçekten hani bu seyirci, audience dediğimiz kitle hani bazen bizim bu yaptığımız sektör içinde salak yerine konuyor. Ama aslında audience bunu görüyor. Neyin sahte, neyin gerçek olduğunu insanlar algılayabiliyor. Ya bu insani bir yetenek. Altıncı his dediğimiz olay. Bir bakıyoruz orada bir ya söylediğin şeydeki tonlama olsun, o olsun, bu olsun. Bir yerden bir şeylik çıkıyor, anlatabiliyor muyum? Ve ya Hadi belki çok güzel kendin oyun veriyorsun, hayatını gösteriyorsun. Bir sene yaptın, tamam, çok iyi. 2 sene yaptın, 3 sene yaptın ama nereye kadar götüreceksin? Bu maskeyi nereye kadar tak? Kendin olamıyorsun. Hapiste gibisin yani. Hani çıkamıyorsun.
Ve geçen gün TikTok'ta şöyle bir şey paylaştım ve şok oldum gelen cevaplara. Almanya Turizm Bakanlığı kendine bir AI influencer yaratmış. Ve bu AI influencer hani virtual influencerlar vardı ya, işte gerçek olmayan insanları influencer yapıyorlar. Bu daha da hani bir üst seviyesi AI influencer, işte senin de hani video çekerken 360 derece çekebilecek, hani gerçek bir insan gibi AI görselleri, AI metni, yani her şey AI ile ilerleyecek. Ve ben gördüğümde şok oldum. Sonra yorumlarına girdim. Yabancı influencerlar altlarına işte şey yazıyorlar işte. Sizce bu gerçek bir insanın hani otantikliğine hani aynı olabilir mi? İşte şey olabilir mi falan diye ve gerçekten bence olamaz. Çünkü bir makineyi takip edersen makine sana gerçekten birebir hani diyorsun hani yüzünden belli olur, ses tonundan belli olur. AI'nin belli olmaz. AI zaten hani onu söylemeye programlı olduğu için hani hiçbir gerçekten hani kişiliği yok ve seni dibine kadar kandırabilir. Hani bence çok korkunç bir şey. Ve bunu TikTok'ta paylaştım. Böyle böyle bir şey olmuş. Hani AI influencer çıkıyor. Sizce ne düşünürsünüz diye benim Türk kitleme. İnsanların %90'ı ben zaten AI'yi takip etmeyi tercih ederim. Siz influencerlar zaten kendinizi düşünüyorsunuz. Influencer'ın AI'dan farkı ne ki? Yani gerçekten inanılmaz bir nefret var influencerlara karşı. Ve ben hani şok oldum. Çünkü böyle bir şey yani hiçbir ülkede gerçekten hani yaşamadım ve görmedim. Ama ben belki hani yanlış ya da doğru profilleri takip ediyorum. Hani onların bahsettiği profilleri takip etmiyorum bu kadar. Sadece hani reklam, reklam, reklam ve hani sahte reklamlar yapan insanları. Ama yani çok acı verici bir şey. Hani bu sonuçta bir meslek. İnsanlar ne kadar bunu düşürmeye çalışsa bile ve AI yapsın zaten siz AI'dan daha betersiniz demek çok kötü bir şey. Hani buraya geldiyse sektör Türkiye'de zaten hani geleceği olamaz.
Bu ama bence bu sadece Türkiye değil. Bu aslında bir nevi tüm dünyada olan bir şey. Charles Bukowski'yi biliyor musun? Yazar. Bazı insanlar hiç sevmiyor kendisini. Bazı insanlar çok seviyor. Ya, anladığım kadarıyla adamın psikolojisi değişik bir adamdı zaten. Ama bazı yazıları var. Benim çok hoşuma gidiyor ve The Genius of the Crowd diye bir şiiri var. Ya İngilizce ama toplumu anlatıyor ve en basit insanı anlatıyor. Büyüdükçe ya insanlar belli bir yaşa geldikten sonra sadece çalışma hayatları olduğu için, doğru düzgün bağ kuramadıkları için bağ kurabilen insanların kapasitesini, sevgisini, sanat şeysini algılayamıyorlar. Algılayamadıkları için kendi içlerindeki bu nefret besleniyor. Onların yaptığı her şey, mesela birisi sevgiyle bir şey yapıyor, sanat yapıyor. Kendi yapamamazlık kapasitelerini onların yapabilmesi sanki onlardan çalınmışçasına görüyorlar gibisinden anlatıyor. Tabii İngilizce olduğu için bunun Türkçesinde tam Daha önce hiç okumadım ama bir de YouTube'da bunu seslendiren bir adam var. Böyle çok derin bir yerden bunu şey yapıyor. Of, tüy ürpertici. Ben ilk duyduğumda wow dedim. Yani gerçekten de bu dediğin birazcık onu anlatıyor. Toplum olarak bence bir farkındalık artışı olması gerekiyor.
Evet, yani hiç kimsenin tabii ki hani bu şey değil, hani herkes influencerları sevsin, yüce bir iş gibi bir şey değil. Ama herkesin yaptığı bir iş yani sonuç olarak hani bazısı daha kolay, bazısı daha zor. Neden bu spesifik, hani tamam belli bir kıskançlık da var tabii ki de ama neden bu kadar spesifik bir konuda bu kadar çok nefret var? Ve bu hani şey de değil, hani kapatılan bir sektör de değil yani hepimizin zaten izleyebiliyorsan hepimizin elinde var, hepimiz yapabiliriz yani sonuç olarak bunu. Hani herkesin yapabileceği bir mesleğe neden bu kadar büyük nefret var? Belki de dediğin gibi hani sanki onlar da yapabilir de onlar yapamıyor diye ellerinden alındı gibi, bilmiyorum. Ama bilmiyorum, korkutucu birazcık.
Çok işin içine biraz psikoloji giriyor ve gerçekten toplumsal baskının ve aile yapılarının insanın, çünkü yani düşünsene, ben şu an bu podcast'i yapıyorum şu an. İnsanın önüne kendimi koyuyorum. Böyle bir şey yapacağım diyorum. Ama şunu biliyorum ki 6-7 sene önce benim bunu yapacak kişiliğim olsa bile özgüvenim yoktu. O özgüveni nasıl sahip oluyorum? Şimdi aslında o kişisel gelişim, farkındalık, insanlar bazen senin yanında olmayacaklar, seni desteklemeyecekler. Kendi içinden bazı şeylere inancı yakalamak. Mesela sende olan inanılmaz şeyi ben bu buluyorum yani. 14 yaşında diyorsun ki ve ortada böyle bir şey yok. Ben hayatımı çekmeye başlayacağım ve başarı buluyorsun bunda, anladın mı? Sonra ne bileyim işte bir iş açacağım. Hiçbir şey bilmiyorum bununla ilgili diyorsun ama atıyorsun o ilk adımı ve bakalım nereye ve bir yere varıyor. Ya bunu yapabilmek, bu sadece böyle hani hangi kapıyı çalmayı bilmek falan filan değil.
Evet.
Bu gerçekten kendi içinde olan enerjiyi yansıtabilmek. Çünkü insanları aslında kapan şey, seninle çalışmalarını isteyen şey enerji. Ya sen birisine bir şey satabiliyorsan onunla seni otantik buluyorlar. Diyorlar ki okey, burada bir şey var. En başta zaten alacak olan bir şey olmuyor insanın. Yardım edeyim ben bu insan oluyor. Çünkü anlatabiliyor muyum? O da enerjiden beslendiği için zaten yardım ediyor insan. Yani hepimiz o kadar insani varlıklarız ki bunun bir matematiği yok aslında en başta.
Evet. Ben hep şeyi savunuyorum hep, yani savunduğum çok şey var. Hani enerjiler vesaire zaten çok inanırım, sana da bahsetmiştim ama hani ondan öte hani bir çalışma dünyasında hani dediğim gibi yani mesela Türkçe video çekmeseydim şu anda hiçbir şeye başlamamış olacaktım. Ama bir bakayım acaba ile başladı her şey. Yani o hani korkutan şeyi bile birazcık yapmak gerekiyor. Sonuçta hani ben de 14 yaşındayken yani tabii ki de hani kimse beni izlemezken sınıfta, her sınıfa girdiğim anda herkes benimle dalga geçiyordu. Ama birazcık hani kendi kendime hani güvenip hani bu bir şey olacak, gerçekten bir şey olacak diye kendine güvenip aslında başarının bence %70'i bir şey bırakmamak zaten. Çünkü Yap, ne iş yaparsan yap, hangi şirkette, o en büyük şirketlerde bile hiçbir şirket böyle gitme, böyle giden hiçbir şirket yok. Sürekli böyle böyle gidersin. Böyle böyle giderken hafif hafif yükselerek gidersin birazcık. O yüzden hani en ufak bir düşüşte "Aa, tamam ben yapmıyorum, bye" dediğin anda zaten ilerleyemeyeceksin.
Aynen.
Yani oradan hani sürekli bir kalkman lazım aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bir o, bir de hani insanlarla bence hani benim dediğin gibi hani çok fazla önümü açan insan oldu ve gerçekten hepsine hani çok minnettarım. Ama hani en büyük nedeni de bunun, insanlara ben iyi davranıyorum. Hiç kimseye hani kötü, hani hiç kimseye "Aa, o işte benden daha düşük, hani şey yapmayacağım. İşte o şu anda benim işime yaramıyor, o zaman onu salla" gibi bir hani tutumum hiçbir zaman olmadı yani. O yüzden ben insanları hayatıma almayı seven bir insanım. Hani birisi bana zarar verir, okey, o kadar almam hayatıma. Ama hani birisi bana zarar verene kadar hani verme, evet, birisi bana zarar verene kadar hani o insanlar her zaman hani hayatımda hani katılsın ve birazcık şey teorisi vardır. Abundance teorisi, yani evrende her şeyden çok bol var teorisi ve ona çok inanırım. Hani hepimiz için yeteri kadar her şeyden var. Yeteri kadar para var, yeteri kadar başarı var, yeteri kadar ün var, yeteri kadar ne bileyim, yani ne istiyorsan hani onda var bende yok dediğin her şey de senin için de aslında var bu dünyada. O yüzden hani birazcık öyle bakmaya başlarsan her şeye, hani insanlara da birazcık yol açabilirsin. Çünkü sen yol açtığın insanlar senin önünü kesmeyecek zaten.
Kesinlikle.
Evet.
Çok doğru değerlere sahipsin. Bu çok güzel bir şey.
<laughs> Teşekkür ederim.